Cenab-ı Hak emanet cihetiyle insana Ene namında öyle bir miftah vermiş ki, alemin bütün kapılarını açar. Ene ben demektir. Benlik, insanın kendi varlığından ve sıfatlarından haberdar olması, nefsini ve malını kendine nispet edebilmesidir. İnsan güttüğü koyunlar için benim koyunlarım diyebildiği halde, o koyunlar mesela kendi ayakları için benim ayaklarım diyemiyorlar. Güneş de gezegenlerine sahip çıkamıyor. İnsana bu imtiyaz niye tanınmış? Benim aklım, benim elim, benim çocuğum, benim tarlam diyebilmesi niçin? Tabii ki arzın halifesi olduğu için. Halife, sultanın mülkünde onun namına tasarruf eder. Benim malım, benim mülküm derken mülkün gerçek sahibini hatırından çıkarmaz. Onun böyle deyişi bir askerin benim tüfeğim yahut benim koğuşum demesi gibidir. Benlik gerçekte büyük bir nimet, büyük bir sermaye. Ama onu yerinde kullanmak şartıyla. Arzın halifesi olduğunu unutmayıp, Kâinat sultanının namına hareket etmek, onun emanetlerini yine onun rızası yolunda kullanmak şartıyla, hiçbir icraatına şahsi reyini, hevesini ve nefsini karıştırmamak şartıyla, nefsini bilen Rabbini bilir sırrına ermek, ben diyebilmeyi bir anahtar yapıp o diyebilmek şartıyla, tarlasına tohum serperken rüzgardan pek farklı bir iş yapmadığını, keza bahçesini sularken de yağmurun vazifesini taklide çalıştığını bilmek, tıpkı onlar gibi kendisinin de Allah'ın mülkünde bir hizmetçi olduğunu unutmamak şartıyla, Kendi varlığını düşünürken, bana bu varlığı kim lütfettiyse, şu bütün alemi de yoktan var eden ancak O'dur diyebilmek ve mutlak varlığın ancak O'na mahsus olduğunu bilmek şartıyla, ilmini ve kuvvetini düşünürken de, bana ilmi tattıran elbette alim, bana kuvvet bahşeden elbette kadirdir diyebilmek şartıyla, kendisine takılan diğer sıfatları, kabiliyetleri ve halleri de bu manada değerlendirebilmek şartıyla, kainat bir yönüyle benlikten uzak tutulanlar ordusu. Sema yüksekliğine güvenmez. Toprak çiğnenir aldırmaz. Ay dünyaya bağlı olmayı mesele yapmaz. Bülbül sesiyle övünmez. Arı balıyla gururlanmaz. Peki neden? Cevap tektir. Hiçbirinde benlik olmadığı için. Benlikten uzak tutulan her mahluk bir yönüyle mahrumdur. Ama diğer yönüyle korunmuştur. Mesela şu güneşimiz ben diyebilseydi, belki Allah'ı bilme ve sevmede hayli yol kat edebilirdi. Ama bilemiyoruz. Belki de büyüklük iddiasında bulunur, kuvvetine güvenir, gezegenleriyle gururlanır, ziyasıyla övünürdü. Bu ise onun için feci bir hal olurdu. Şimdi bu gafletten korunmuş ve bu sapıklıktan uzak sürdürüyor vazifesini. Bir de melekler alemi var. Onlar benlik davası gütmekten çok uzaktırlar. Gurur nedir bilmez. Kıskançlıktan anlamaz. Hasedi tanımazlar. Bu isyansız varlıklar Rablerine kim daha iyi ibadet ederse onu daha çok severler. Cenab-ı Hak tarafından insanlara verilen benlik ve hürriyet, uluhiyet sıfatlarını fehmetmek üzere bir vahid-i kıyasi vazifesini görüyor. Maalesef sui ihtiyar ile hakimiyet ve istiklaliyete alet ederek tam bir firavun olur.
Vahid-i kıyas, mukayese unsuru ölçek demektir. İnsanoğlu çoğu zaman sözlerine ben diye başlar ve şunu yaptım, bunu ettim diye sürdürür konuşmasını. Yaptığı işlere sahip çıkmakla onları kendi hür iradesiyle tercih ettiğini ve öylece icra sahasına koyduğunu ifade etmiş olur. Hürriyet nimeti olmaksızın kendisine zorla yaptırılan işlere ise sahip çıkmaz. Onlar hakkında konuşurken ben yaptım demez ve o işlerde bir sorumluluğu olmadığını savunur. Demek ki bu ve benzeri işlerde, konuşmalarda iki unsur birlikte iş görürler. Benlik ve hürriyet. İnsan benlik ve hürriyet sayesinde kendisine takılan ilahi hediyeleri kendine nispet edebiliyor. Benim gözüm, benim aklım, benim kalbim diyebiliyor ve bunları dilediği gibi kullanma serbestine sahip. Ama gözden ırak tutmaması gereken bir gerçek var. Bütün bunlar birer ilahi emanet. Gerek organlarını ve ruh dünyasını, gerekse malını, mülkünü ve makamını sadece ve sadece Allah'ın razı olduğu sahalarda kullanmak durumunda. İnsan kendi ruhuna takılan sıfatları, hisleri, duyguları hür olarak kullanmakla bir takım işler görüyor. Ve kendisine verilen benlikle de bu işlere sahip çıkıyor. İşte bu kabiliyetini ilahi marifet sahasında kullanmalıdır. Mesela bir adam Cenab-ı Hakk'ın kudretini anlamak için bir taksimat yapar. Buradan buraya benim kudretimdedir. Bundan o yanı da onun kudretindedir diye vehmi bir çizgi çizmekle meseleyi anlar. Sonra mevhum hattı bozar. Hepsini de ona teslim eder. İnsan elli kilogramlık bir taşı havaya kaldırdığında bu işi kendisine ihsan edilen kuvvet sayesinde yaptığını bilir. Ama yine de ben bu taşı kaldırdım diyerek o işe sahip çıkar. Zira o işi irade eden ve yapan kendisidir, bir başkası değil.
İşte insan bu kuvvetini vahid-i kıyasi yaparak der ki, Allah da şu üzerinde durduğum dünyayı ilahi kudretiyle döndürüyor. İnsan kendisine ihsan edilen kuvvet sayesinde bu hükme varabiliyor. Sonra mevhum hattı bozuyor. Yani dünyayı döndüren kudretin, onu ve elindeki taşı da birlikte döndürdüğünü düşündüğünde, kendi kuvvetinin vehim kadar zayıf olduğunu anlayarak, bütün kuvvet ve kudretin Allah'a ait olduğunu tasdik ediyor. Bu konu üzerinde düşünürken, öncelikle Allah'ın varlığının vacip, insan varlığının ise mümkün olduğu dikkatten uzak tutulmamalı. İnsan mahluk olduğu gibi sıfatları da mahluktur. İnsan mümkün olduğu gibi sıfatları da mümkündür. Ve nihayet bir mahluk olan insanın Halık'ına benzemesi düşünülemeyeceği gibi, onun mahluk sıfatlarının da, mesela iradesinin, ilminin, kudretinin de Allah'ın ilim, kudret ve iradesine hiçbir cihetle benzemeyeceği unutulmamalıdır. Bir insan parmağıyla güneşi işaret edebilir. Ama parmakla güneş arasında da hiçbir benzerlik yoktur. Keza haritadaki bir noktada bir şehre işaret eder. Ama o noktada söz konusu şehrin ne yollarını, ne binalarını, ne de insanlarını bulabiliriz. Bize takılan sıfatlar da ilahi sıfatlara birer işarettir. Bunlarla o vacip, sonsuz ve mutlak sıfatların varlıklarını bilebiliriz. Ama haritadaki noktalara benzeyen bu sıfatlarımızla ilahi kudret arasında hiçbir benzerlik olamayacağını da hatırdan çıkarmayız. Bunlar sadece birer işarettir. İnsanoğlu mesela bir ev yapacağı zaman önce onun planını zihninde kurar ve bunu bir kağıda döker. İkinci safhadaysa irade ve kudretini sarf ederek o plana uygun bir ev koyar ortaya. İşte bütün bunlar birer numunedirler.
Biz bu numuneye bakarak asıl hakkında bir derece fikir sahibi olur ve deriz ki, şu kainat sarayı önce takdir edilmiş ve takdire uygun olarak inşa edilmiştir. Ene hem işaret hem de numuneleri cami olduğuna göre, ondaki numuneler de işaretler gibi mahluktur. Kişinin kendine hastır. Ve bunların da ilahi takdir, irade ve kudretle hiçbir benzerlikleri düşünülemez. Şimdi şöyle bir düşünelim. İnsanda bu numuneler yaratılmamış olsaydı, insanın ilahi sıfatları tanıması, bilmesi nasıl mümkün olacaktı? Mesela insana irade verilmeseydi ve insan bu iradeye benliğiyle sahip çıkıp onu hür olarak kullanamasaydı, Allah'ın irade sıfatını bilebilir miydi? İnsanın o cüz'i kuvveti ve kudreti olmasaydı, Allah'ın kudret sıfatını ve Kadir ismini bilmesi mümkün olabilir miydi? Merhamet nedir? Gazap nedir bilmeseydi, Allah'ın rahmet ve gazabı olduğunu hayal bile edemezdi.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جرح الكثير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريح. تقال العثار العظام به، ويغدو الهوى ككبش ذبيح. بذكر الإله تطيب الحياة، تسر أسارير وجه صبيح، تسر أسارير وجه صبيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. تنحى يا حزن واهجر فؤادا، توكل بجد بعزم فصيح، فإني علمت بأنك نجوى ولبس خبيث مضل قبيح. تبختر ترجل بصوت وخيل، فما لك في الأرض درب صحيح. إلى الله عدنا وبالله لذنا، ليطوى زمان بئيس شحيح، ليطوى زمان بئيس شحيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع.